Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, organize sanayi bölgesinde yer alan sanayici ve yatırımcıları ziyaret etti.
Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaret etti. Organize Sanayi Bölgesi Müdürü Bekir Sıtkı Eminoğlu'nu ziyaretinde Rektör Profesör Doktor Alim Yıldız, Sivas'ın sanayisine katkıda bulunmak amacıyla her türlü desteğe hazır olduklarını söyledi.
Televizyon programlarına.
Sivas Organize Sanayi Bölgesi Sanayiciler Derneği Başkanı Göksel Aras'ı da ziyaret eden Profesör Doktor Alim Yıldız, sanayicilerle üniversite işbirliğinin Sivas'ın geleceğine olumlu katkı yapacağını söyledi.
Koşturmaca.
Yıldız, daha sonra Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren fabrikaları gezdi.
Biri bin dokuz yüz rakım, bin dokuz yüz rakım, biri bin sekiz yüz elli rakım.
Sivas'ta Cumhuriyetçi Kadınlar Derneği tarafından gazeteci
Cumhuriyet